Medet Allah ya Muhammed ya Ali, Yusuf kuyusunda zindana düştüm. Gülbengi çekilen Bektaş Veli, gayretiniz yok mu yok mu ummana düştüm. Hü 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 ummana düştüm. Fatime ananın eteğin tuttum, eteğin tuttum. Server Muhammed'e göz gönül kattım. İmam Hasan ile çok meta sattım. Şah Hüseyin ile dükkana düştüm. Haydar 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 dükkana düştüm. İmam Zeynel'e can kurban ettim, can kurban ettim. Muhammed Bakır'la Musa'yı tuttum. Cafer-ü Sadık'a.